Şimdi 10 yıldır, 11 yıldır şampiyon olamayan bir takım için şampiyonluğu unuttu derler, diyenler çıkar. Tabii ki öyle değildir ama denilebilir yani. Mantığa bürüyebilirsiniz. Birisi dese ki Fenerbahçe şampiyon olmayı unuttu. Diğeri de dese ki hayır nasıl unutur? Argümanı şöyle söylüyor. 10 senedir olmuyor, ondan unuttu diyebilir. Ama ben daha ileri götürüyorum. Bakın Fenerbahçe şampiyonluğa yarışmayı unutmuş gibi görünüyor bugün itibariyle. Böyle yarış veremezsiniz. Tribünler ikiye bölünmüş. Takım bir bütün gibi durmuyor. Kazanıyor ama bir bütün gibi durmuyor. Saha içindeki, yani saha dışındaki birlikten uzak görüntü saha içine yarın öbür gün biraz daha yansırsa bu yarışı hiç veremez hale gelirsiniz. Önce bunun toparlanması lazım. Bakın bunu teknik olarak, bu teknik bir konu değil. Bu teknik bir konu değil. Bazı oyuncular ıslıklanıyor, bazı oyuncular destekleniyor. Bazı oyunculara tepki var, bazı oyunculara alkış var. Ölçü yok.